Bir tanem, sana hiçbir kadının söyleyemediği kelimeleri getirdim.
Neymiş bunlar?
Bunlar Almanca hiçbir kadının söyleyemediği kelimeler. Evet. Oku bakalım.
Rindfleisch-Etikettierungs-Überwachungsaufgabenübertragungsgesetz.
Oo, good. Evet, ikinci kelimemiz geliyor şimdi.
<laughs> Aa, bunları nereden buldun? Çok uzun bunlar. Grundstücksverkehrsgenehmigungszuständigkeitsübertragungsverordnung.
Oo. Evet, şimdi üçüncü kelimemize geliyoruz.
Bunu okuyamadım. H. H.
Yani bunu hiç kullanmadığın için okuyamamış olabilirsin. Burada haklısın yazıyor bir tanecim. <laughs> Evet, şimdi bir sonraki kelimeye geçiyoruz.
Rechtsschutzversicherungsgesellschaften.
Oo, çok güzel okudun bunu da. Ve son kelimemiz.
Ö. Ö. <laughs> Okuyamıyorum. Ö.
Hiç özür dilemediğin için olabilir bence de. Özür dilerim yazıyordu burada da.